Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Biraz videomuz e, karanlıkta olduğu için çadırımızın her tarafı kapalı. Biraz karanlık bakın. Size uzun zamandan beri çalıştığım bir çalışmayı göstereceğim. Çok uzun zamandan beri. Çok az solucan koymuştum içine. Ve solucanlar aşırı derecede buraya yüklenmiş güzel kardeşlerim. Ama çok aşırı derecede yüklemişler. Çok az miktarda bir solucan koyduydum. Şuradaki dibindeki yatak şuraya daha yeni attım. Ee, kalktırıyorum ileriye. İnek bokunun içine. Burada kullandığım malzeme aşırı derecede çok fazla var piyasada. Ben ee, şöyle bir tezim vardı. Ya hayatta uygulamadan hiçbir şeye göremiyoruz güzel kardeşlerim açıkçası. Kafamda kafa lambasıyla çekiyorum videoyu şu anda. Kusura bakmayın. Benim illa solucanı göreceksiniz bir kaide yok. Ama solucanlar burada besbelli. Yanlışlıkla bir tır e, at boku getireceğim. Yanlışlıkla e, at bokundan hariç her şey varmış içinde. Çam tozu doluymuş işin gerçeği. Talaş. Büyük talaşlar doluymuş. Ama gelince biraz şok olduydum açıkçası. Ve de üzüldüydüm. Çok da para verdiydim. Ben at boku zannettiydim. Ama ve lakin e, on on beş gün oldu herhalde Allah izin verirse. Ve ilk partiyi getirdi oğlum. Nereye? Oğlum en başa götür şurayı, en başa. En başa götür, ortaya dök. Bir dökelim, sıralayalım bir. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Şu tarafa git. Şu tarafa. Şu tarafa git. Şunu biraz ben bir anlatayım bir. Çam tozunun içinde normalde biliyorsunuz çamda şey var. Ee, yanıcı bir madde özelliği var. Ama ve lakin hayvanlar müthiş bir şekilde adapte olmuş. Kolay adapte olmadılar ama. İnanılmaz şekilde adapte olmuşlar. Şu anda içinde kıyamet gibi. Ben normalde bunun içine çok az atmıştım. Eğer çamın içinde ölürse e, solucanlarımızı fazla telef etmeyelim diye. Lakin bizi yanılttı. Gerçekten yanılttı. Ben e, yaşamaz diyordum içinde. Ama ve lakin hayvanlar müthiş bir şekilde adapte olmuş güzel kardeşlerim. Benim şimdi bu uygulamam on beş yirmi günlük bir mevzu. Bilesiniz. Aşırı derecede hayvanlar içine empoze olmuşlar. Gerçekten on numara oldu. Şimdi normalde mama atacaktık. Normalde mama atacaktık. Şu karşıları görün. Nemden dolayı hayvanlar ta yukarı çıkmışlar. Baya baya bir çıkmışlar yukarı işin gerçeği. beş altı gündür de girmiyorduk içeriye. Şimdi bunlar hızlı bir şekilde bu uygulama yapacağız. Şunları süpürdüm. Şunları da solucanlar karşılarda görebiliyorsunuz. Ben bunları Allah izin verirse şimdi mamalayıp tekrar aşağı indirttireceğim. Ee, gerekirse bir ışık yakacağım. Işıktan kaçacaklar içeriye.
Ama ben bunu gerçekten bu çamı yiyeceğini hiç tahmin etmiyordum açıkçası. Hiç aklımın ucundan bile geçmiyordu böyle bir şey olacağı. Ama oldu. Gerçekten oldu. Hem de on numara oldu. Artık bunu da yedirebileceğim. Hele şükür yani. Ya şimdi bir şey uygulama yapmadan kesinlikle bilemiyoruz güzel kardeşlerim. Birkaç tane arkadaşım da soruyormuştu bana. Kavak, e, kavak tozu talaşı yedirebilir miyiz demiştilerdi. Ben kesinlikle yedirirsiniz. Sıkıntı olmaz demiştim. Birkaç tane arkadaşımız da çam tozu yedirebilir miyiz dediler, dediklerinde ben dedim ki önce bir şekilde ben bir uygulayayım. Tabi bu uygulamayı yapmayacaktım aslında da. Yanlışlıkla gelen bir fırsattan dolayı otomatikmen ister istemez yani gönülsüzce deneme yaptıydık. Gerçekten bunu tahmin bile edemiyordum açıkçası. Ben gözlerime inanamadım. Ben bunu yiyeceklerini hiç zannetmiyordum ama o kadar sağlıklı ki hayvanlar, inanılmaz derecede güzel kardeşlerim. Parıl parıl parlıyorlar şu anda. Kafamdaki kafa lambasıyla şey çekiyorum, haberiniz olsun, video çekiyorum. Şu anda çok mutlu oldum. Ve on beş gün sonraki olan olayı sizinle paylaşmaya karar verdim. Hele şükür yani. Gerçekten hele şükür. Normalde kışın e, solucanlar almadığı için yerimiz dışarıda daha solucan beslemiştik. İşin gerçeği açıkçası. Tabi karın altında e, gübre yapımı otomatikmen yavaşlar. Yemez daha doğrusu hayvan. Sadece ölmemek için durur. Şu anda karda yağıyor yani açıkçası. Gayet de güzel yağıyor. Hala devam ediyor. Eksi on yedi on sekiz dereceyi buldu güzel kardeşlerim. Şu anda el arabasından başka bir şey kullanamıyoruz. Ne yazık ki. İki çadırın en sonuna dökmüştüm. Biz at boku zannediyorduk. Ama ve lakin yüzde on at boku, yüzde doksan talaş çıktı işin gerçeği. Şey yapmayı düşünüyordum. Sezdiği verin. E, makineden geçirip Pelit yapmayı düşünüyordum. Artık verebilirim gönül rahatlığına. Çünkü e, on bin, yüz bin, bir milyon solucan değil ki. E, riske girelim. Küçük bir deneme yaptık. Küçük bir denememizin sonucu hayvanların müthiş bir şekilde adapte olduğunu gördüm. Allah'ın izniyle bir yıl sonra bir de analize göndeririz. Şimdiki vereceğimiz mamayı. Organik değer içeriğine bakarız. Eğer şayet farklı bir içinde ürün çıkacak olursa otomatikmen onun araştırmasını da yapıp direktmen ne yaparız? İhtiyacı olan yerlere göndeririz. İnşallah Allah'ın izniyle. Farklı yerlerde farklı kullanımlar yaparız. Miraç. Oğlum projektörü getirelim. Sen e, bırak onu, projektörü şuraya bir yere asalım. Al gel projektörü. Burada bayağı bir çalışma yapacağız. Çalışmadan sonra devam edelim. Ben şu videoyu sonlandırayım. Işıkları yakalım oğlum. Kardeşlerim, şimdilik Allah'a emanet olun. Biraz karanlık. Benim sadece sesimi duyduysanız mesele yok. Ben size görüntü değil, önemli bir bilgi, bilgi vermek için video çektim ve paylaştım. Allah'a emanet olun şimdilik.